Ahtapotlar uzaylı mı? Ahtapotların uzaylılarla akraba olduğunu duymuş muydun? Şaka değil, inanılmaz zekiler. Hazır ol, aklın başından gidecek bilgiler geliyor. Ahtapotların tam üç kalbi var. Kanları da mavi renkte. Ama dur, daha bitmedi. Tam dokuz tane beyinleri var. Evet, yanlış duymadın. Bir merkezi beyin ve sekiz tane de kol beyni. Her bir kolu bağımsız olarak karar verebiliyor. İnanılmaz, değil mi? Kendilerini kopyalayıp taklit edebiliyorlar. Akvaryumdan kaçıp diğer tanka gidip yem çalıp geri dönüyorlar. Resmen James Bond gibiler. Bilim insanları onları labirent çözmede, kutu açmada test etti. Sonuç: Ahtapotlar köpekler kadar zeki. Hatta bazen daha stratejikler bile. Uzaylı gibi değil mi? Bu kadar zeki olmaları inanılmaz. Daha fazla bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.